Merhaba Köy T V izleyicileri. Ben hayvan besleme uzmanı zooteknist Doktor Halil İbrahim Tosun. Öncelikle bize kapılarını açan üretici kardeşim Mustafa Kırkan'a şahsım adına ve Köy T V adına çok teşekkür ediyorum. Bu program bizim ilk programımız. İlk programımız biraz giriş niteliğinde olacak. Yani ilerleyen tarihlerde neler konuşacağımızı bu programda sizlere özetleyeceğim. Yaklaşık elli bölüm kadar çekmeyi planlıyoruz. elli tane modülümüz olacak. Bu modülde neleri konuşacağız? Hayvan besleme ağırlıklı olarak hayvan sağlığından da konuşacağız. Hayvan beslemede örneğin birinci modülümüz kuru madde tüketimi olacak. Kuru madde nedir? Hayvanların kuru madde ihtiyaçları ne kadar olmakta? Bu kuru madde tüketimleri nasıl hesaplanıyor? Hayvan bir kilogram kuru madde aldığı zaman bunun karşılığında bize ne veriyor? Bunları konuşuyor olacağız. Diğer bölümlerde de işkembeden bahsedeceğiz. Rumenden bahsedeceğiz. Rumen nedir? Rumen içerisinde yaşayan mikroorganizmalar nedir? Sizlerin de bildiği gibi ruminant hayvanlar, mikrobiyal sindirim yapan hayvanlar. Yani biz tek midelilerden farklı bir sindirim sistemleri var. Bu sistemlerden bahsediyor olacağız. Diğer bir bölümümüzde yemlerden konuşacağız. Kaba yemleri anlatacağız. Diğer bir bölümde kesif yemleri anlatacağız. Daha da detaya girdiğimiz zaman yemlerin içerisindeki proteinlerden konuşuyor olacağız. Protein metabolizması hayvanlarda nasıl oluşuyor? Karbonhidratlardan bahsediyor olacağız. Karbonhidratlara örnek vereceğiz. Karbonhidratlar işkembeye girdiği zaman neler meydana geliyor? Bunlardan konuşuyor olacağız. Başka bir bölümümüzde yağlardan bahsedeceğiz. Bypass yağların kullanımını konuşacağız. Enerji ihtiyaçlarından bahsedeceğiz.
Yeri gelecek partikül büyüklüğünden konuşacağız. Yeri gelecek ruminasyondan, geviş getirmeden konuşacağız. Süt yağından bahsedeceğiz. Süt üretiminden bahsedeceğiz. İşkembe içerisinde oluşan uçucu yağ asitlerinden, propiyonik asitten, bütirik asitten, asetik asitten bahsedeceğiz. Bu uçucu yağ asitlerinin hangisinin süt yağını yaptığı, hangisinin süt miktarını arttırdığı, bunlardan konuşacağız. Aslında programın ana hedefi hayvan beslemede ve hayvan sağlığında optimum maliyet ile maksimum getiri yöntemiyle hareket edeceğiz. Dolaştığımız bazı çiftliklerde görüyoruz. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Doktora eğitimi için Güney Dakota Eyalet Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olarak uzun yıllar bulundum. Hayvan besleme doktoramı orada tamamladım. Orada yapılan çok güzel uygulamalar vardı. Bunları biz neden Türkiye'de yapmayalım? Neden optimum bir hayvancılığı ülkemizde gerçekleştirmeyelim? Neden karlılığı elde etmeyelim? Bütün bilgi, tecrübe ve deneyimlerimi sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu program interaktif bir program olacak. Yani şunu demeye çalışıyorum. Sadece bizler belirlemiş olduğumuz konuları sizlere anlatmayacağız. Sizlerin de katılımıyla bazı konuları beraber belirleyeceğiz. Sizlerin merak ettiği konular bizlere sosyal medya aracılığıyla, Köy T V'nin WhatsApp hattı aracılığıyla ileteceğiniz sorularla harika gündemler oluşturacağız. Bugün biz bu programı yapmak için, giriş programımız için Ödemiş, İzmir ilinin Ödemiş ilçesini seçmiş bulunmaktayız. Niçin Ödemiş ilçesini seçtik? Ödemiş sizlerin de bildiği üzere hayvan popülasyonunun yo- yoğun olduğu, küçük aile işletmelerinden tutun da profesyonel işletmelerin bulunduğu bir bölgemiz. Bu bölgemizde yapabilecek olduğumuz çok değerli hizmetler olduğunu düşündüğümüz için bu bölgeye program yapmaya karar verdik. Programlar ilerleyen tarihlerde sizlerden gelen talep üzerine Edirne'den Kars'a, Muğla'dan Ankara'ya istediğiniz bölgelerde program çekimlerine devam ediyor olacağız. Bu programlar sadece çiftlik içerisindeki ortamlarla sınırlı kalmayacak. Bunları dersliklere de taşıyacağız. Dersliklerde, dershane ortamında, gerekirse tahta üzerinde yazarak sizlere bir şeyler göstermeyi hedefliyoruz. Bugün Mustafa Bey'in çiftliğindeyiz. Mustafa Bey'in çiftliğinde öncelikle rasyonları inceleyeceğiz. Hayvanların vücut kondisyon skorları, sağım gün sayıları, süt verimlerine göre hayvanlar ihtiyaç duydukları besinsel maddeleri karşılayabiliyorlar mı? Bunları tespit etmeye çalışacağız. Hayvanların besinsel ihtiyaçları sizlerin de bildiği gibi ana başlıklarıyla proteinler, karbonhidratlar ve yağlar oluşturmakta. Vitamin, mineral kısımları da tabii ki var. Biz öncelikle protein, karbonhidrat ve enerji kısımlarına konsantre olacağız. Biraz önce bahsettiğim gibi sizlere sunacak olduğumuz programların içerisinde proteinleri bir program olarak ele alacağız. Karbonhidratları bir program olarak ele alacağız. Örnek vermek gerekirse proteinler sizlerin de bildiği gibi bir canlının yaşamsal faaliyetlerine devam edebilmesi için Artı et verimi, süt verimi, döl verimi gibi verimleri verebilmesi için alması gereken elzem maddelerdir. Proteinler hayvan tarafından alındıktan sonra işkembe içerisine girdiği zaman neler meydana geliyor? Protein tipleri nelerdir? Ee, verim üzerine etkileri nelerdir? Bunlardan konuşuyor olacağız. Diğer bir konu başlığı olarak biraz önce belirttiğim gibi karbonhidratlardan bahsediyor olacağız. Karbonhidratlar, bunu hepimiz muhakkak biliyoruz. Çok değerli hocalarımız var, abilerimiz var sektörde. Bizlerden çok çok daha iyi biliyorlar konuları. Biz bu konuları sizlerle paylaşıyor olacağız. Karbonhidratlar hayvanların enerji ihtiyaçlarının ortalama olarak yüzde yetmişini yüzde seksenini karşılamaktadır. Karbonhidrat dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Lifli yapıdaki karbonhidratlardan bahsedeceğiz. Lifsiz yapıdaki karbonhidratlardan bahsedeceğiz. Bu karbonhidratlarla lifli yapıdaki karbonhidratlarla birlikte hayvanın sindiremediği ligninlerden bahsediyor olacağız. Ee, ilerleyen programlarda e, yağ metabolizmasından bahsedeceğiz. Hayvanların enerji ihtiyacını karşılayamadığı dönemlerde, özellikle sıcaklık stresinin yaklaştığı dönemlerde hayvanın enerji ihtiyacını nasıl karşılayabiliriz? Bunlardan konuşuyor olacağız. Kuru dönem beslemesinden bahsedeceğiz. Fresh dönem beslemesinden bahsedeceğiz. Erken laktasyon, orta laktasyon ve geç dönem beslemesinden bahsedeceğiz. E, döl tutmama problemlerinden bahsedeceğiz. Ayak rahatsızlıklarından bahsediyor olacağız. Beraber yem karıyor olacağız. Beraber dışkı skorlarına bakacağız. Dışkıları yıkayacağız. Sindirimi hep beraber inceliyor olacağız. Yem karma çok önemli. Bizler, bizlerin bilgisayar ortamında kağıt üzerinde rasyon formülize ettiğimiz rasyonun yem karma vagonu içindekiyle ve hayvanın önüne servis ettiğimiz yemle aynı olmasını sağlıyor olacağız. Dolayısıyla partikül büyüklüklerini çok güzel inceleyeceğiz. Özellikle Penn State Particle Separator dediğimiz yem eleğini kullanacağız. Hep beraber bu eleğin nasıl kullanıldığını, elekten çıkan sonuçların nasıl yorumlandığını konuşuyor olacağız. Biraz önce belirttiğim gibi dışkıları yıkayacağız. Dışkı skorlamasına bakacağız. Hayvanların içerisinde bulunduğu laktasyon dönemine göre hayvanların farklı dışkı skorları bulunmaktadır. Bu dışkı skorlarının ne anlama geldiğini sizlerle paylaşıyor olacağız. Ee, diğer konulardan bir tanesi, örnek veriyorum, rasyonlarda vitaminlerin rolü nedir? Bunlardan bahsediyor olacağız. Mineral maddelerin rolü nedir? Örneğin bir hayvanın kalsiyum ihtiyacı ne kadardır? Fosfor ihtiyacı ne kadardır? Bu kalsiyumun, fosforun, magnezyumun sindirim metabolizması içerisinde ne işe yaradığından konuşuyor olacağız. Kuru dönem beslemesi, özellikle bu dönemde anyonik, katyonik beslemeler var. Bunlardan bahsediyor olacağız. Hayvanımızı doğuma nasıl hazırlayacağız? Doğum esnasında hayvanımıza doğumdan sonra nasıl bir besleme uygulayacağız? Çünkü biraz önce belirttiğim gibi hayvanın içinde bulunduğu sağım gün sayısına göre ve laktasyon sayısına göre hayvanın tüketmiş olduğu kuru madde miktarı farklılık gösteriyor. Bunlar nasıl hesaplanıyor? Bunları formülleriyle birlikte sizlerle sizlere gösteriyor olacağız.
Şimdi dilerseniz konu başlıklarını konuştuk. Küçük küçük adım adım besinsel ihtiyaçlardan konuşmaya devam edelim. Örneğin karbonhidratlardan bahsedebiliriz. Biraz önce belirttim. Protein kaynakları hayvanın yaşamsal faaliyetlerinin devam etmesi, verim üzerine etkilerinden bahsettim. Ancak eğer ortamda bir enerji kaynağı yoksa bu protein kaynakları hayvan tarafından faydalanamayacak. E sizler de biliyorsunuz protein kaynakları çok pahalı yem girdi ham maddeleri. Eğer ben bu protein kaynaklarını rasyonda bir enerjiyle desteklemezsem, hayvana veremezsem hayvan bunu değerlendirmeden rasyondan atacaktır. Biraz önce belirttim. Hayvanlar, ruminant hayvanlar enerji ihtiyaçlarının yüzde altmışını, yüzde yetmişini karbonhidratlardan karşılarlar dedim. Karbonhidratlar nedir? Biraz bunu detaylandırmak istiyorum. Karbonhidratları ee, iki sınıfa ayırabiliriz aslında. Bir, lifli yapıdaki karbonhidratlar, bir de lifsiz yapıdaki karbonhidratlar diye. Lifli yapıdaki karbonhidratlar bir bitkinin üzerinde bulunan selüloz ve hemiselülozu lifli yapıdaki karbonhidratlar olarak değerlendirebiliriz. Lifsiz yapıdaki karbonhidratlara örnek vermek gerekirse, örneğin nişasta kaynakları, mısır flake, mısır unu, melas, bunlar e, lifsiz yapıdaki karbonhidratlardır. Karbonhidratlar işkembe içerisine alındığı zaman rumen içerisindeki degradasyon ile basit şekerlere kadar parçalanıyorlar. <clears throat> Basit şekerler de dolayısıyla bazı uzunca bir yolu var. Karaciğer yardımıyla e, enerji metabolizmasında kullanılıyor. Karbonhidratların rumen içerisindeki parçalanma sonucu açığa çıkan bazı yan ürünler var. Bu yan ürünler nedir? Birincisi gaz açığa çıkıyor. İkincisi sıcaklık açığa çıkıyor, ısı açığa çıkıyor. Üçüncüsü ise hayvanların enerji ihtiyacını karşılamak için kullandıkları uçucu yağ asitleri çıkıyor. Uçucu yağ asitleri açığa çıkıyor. Uçucu yağ asitlerine örnek olarak verebileceğimiz üç tane ana uçucu yağ asidi var. Bunlar asetik asit, bütirik asit ve propiyonik asit. Bu uçucu yağ asitleri ruminant hayvanlar için çok önem teşkil etmekte. Çok büyük önem teşkil etmekte. Örneğin bir bazı gittiğimiz, ziyaret ettiğimiz işletmelerde veya rasyonunu detaylı bir şekilde incelediğimiz işletmelerde işletmenin süt yağı düşüklüğü problemi olduğunu görüyoruz. Uçucu yağ asitleri içerisinde asetik asit süt yağı oluşumuna etkili olan bir uçucu yağ asiti. Propiyonik asit ise süt miktarını oluşturan bir uçucu yağ asiti. Rasyonumuz dengeli mi? Rumen içerisinde asetik asit ve propiyonik asitler, asitin oranı birbiriyle orantılı mı? Bunları incelememiz gerekiyor.
Belirttiğim gibi unutmamak gerekiyor. Ruminant hayvanlar enerji ihtiyaçlarının yüzde altmışını, yüzde yetmişini uçucu yağ asitlerinden karşılamaktadırlar. Karbonhidrat beslemesinde dikkat etmemiz gereken bazı önemli noktalar var. Bu noktaları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Karbonhidratlar biraz önce belirttiğim gibi özellikle lifsiz yapıdaki karbonhidratların işkembe içerisindeki parçalanma hızları çok yüksektir. Karbonhidratların aynı protein metabolizmasında olduğu gibi proteinlerin de parçalanma hızları olduğu gibi karbonhidratların da rumen içerisinde bir parçalanma hızları var. Bunu niçin vurguluyorum? Rumen içerisindeki parçalanma hızı rumen pH'sını yani asitlik bazlık seviyesini çok önemli bir şekilde etkilemekte. E sizlerin de bildiği gibi biraz önce bahsetmiştik. Bu ruminant hayvanlar biz tek mideliler gibi kimyasal sindirim gerçekleştirmiyorlardı. Ruminant hayvanlar ne, nasıl bir sindirim yapıyorlardı? Mikrobiyal sindirim yapıyorlardı. Yani mikrobiyal sindirim şu demek arkadaşlar. Mikro, rumen içerisinde, rumen dediğim işkembe, işkembe içerisinde yaşayan milyonlarca mikroorganizmalar var. Mikroskop ortamında gözle göremediğimiz, mikroskop ortamında görene, e, görebileceğimiz canlılar var. Bu canlıların e, yaşadığı pH seviyesi yani asitlik bazlık seviyesi birbirlerinden farklılık göstermekte. Ancak bunların optimum bir şekilde yaşadıkları ortam altı altı nokta iki aralığında, altı altı nokta iki pH aralığında. E biraz önce karbonhidrat, karbonhidrat beslemesinden ve karbonhidratların parçalanma hızından bahsediyorduk. Eğer lifsiz yapıdaki karbonhidratların T M R ile, rasyon ile hayvana verilmesi sonucu işkembe içerisinde birden aşırı bir parçalanma meydana gelirse ortam asidik ortama dönüşecektir. E bu asidik ortam ne olacak? Ee, selülozu sindiren mikroorganizmaların yaşayamamasına neden olacak. Dolayısıyla bu hayvan mikroorganizmalar rumen içerisindeki popülasyonları, sayıları azalacak ve ilerleyen tarihlerde hayvan selülozu, lifli yapıdaki karbonhidratları aldığı zaman bu karbonhidratları degrade edemeyecek, parçalayamayacak ve dışkıyla atacak. E sonuç olarak biraz önce uçucu yağ asitlerinden bahsetmiştim. Uçucu yağ asitlerinden asetik asitin süt yağı oluştuğundan, oluşturduğundan bahsetmiştim. Asetik asit lifli yapıdaki selüloz ve hemiselülozun rumen içerisinde degrade olması sonucu açığa çıkıyordu. E biz biraz önce karbonhidratların parçalanma hızını dikkat etmeden bir hayvan beslemiştik. Rumen içerisini asitik bir ortama dönüştürmüştük. Selülozu sindiren mikroorganizmaları öldürmüştük. E, dolayısıyla vereceğimiz selülozu hayvan sindiremeyecek. Hayvan sindiremediği için asetik asit oluşmayacak. Süt yağında düşüşler meydana gelecek. Dolayısıyla hayvana servis ettiğimiz rasyonun, ben özellikle şu terimi çok seviyorum, besleme senkronizasyonu. Besleme senkronizasyonunu çok iyi ayarlamamız gerekiyor. Protein dengesiyle enerji dengesinin tam bir balans halinde olması gerekiyor.
Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Karbonhidrat sindirimi çok önemli. Tabii ki protein sindirimi de, protein metabolizması da çok önemli. Yağ metabolizması da çok önemli. Vitaminlerin rolleri de çok önemli. E, minerallerin, makrominerallerin, e, mikrominerallerin rolleri de çok önemli. Ancak en önemli dikkat etmemiz gereken nokta öncelikle hayvan sağlığı. Eğer sağlıklı bir hayvanımız varsa sağlıklı bir üretimimiz olacaktır. Şu arkamda görmüş olduğunuz hayvanlar şimdi sağımhaneye sağılmaya gidiyor. Sağım prosedürlerinden de bahsedeceğiz. Meme sağlığından da bahsediyor olacağız. Mastitisten de bahsedeceğiz. Mastitis hepimizin bildiği gibi süt işletmelerinin en büyük, en ma- maliyetli bir hastalığı. E, sütü memeler oluşturuyor. Eğer mememiz sağlıklı değilse hem üreteceğimiz süt miktarında düşüşler meydana gelecek hem de hayvanın sağlığında daha ilerleyen vakalarda hayvan kayıplarına kadar neden olacaktır. Özellikle mastit, mastitten bahsetmişken Staphylococcus aureus dediğimiz bir patojen bizim işletmelerdeki en büyük problemlerden bir tanesi. Sadece mastiti patojenlere de bağlamamak gerekiyor. Çevresel faktörlere bağlamak gerekiyor. Ne bileyim, sağım içerisindeki sağım prosedürüne bağlamak gerekiyor. Bunlardan da konuşuyor olacağız. Bunlar hakkında da detaylı bilgiler veriyor olacağız. Belirttiğim gibi amacımız optimum maliyetle hayvan sağlığını ve verimi maksimize etmek. Dolayısıyla para kazanmak. Üreticilerimiz hepimiz bu işi para kazan-, kazanmak ve ülke ekonomisine bir katkıda bulunmak için bu faaliyetle uğraşıyorlar. E, bugünlerde biliyorsunuz e, hayvan beslemede kullanılan yem girdi fiyatları gerçekten çok büyük bir e, yekün tutmakta. Ve bir işletmenin giderlerini incelediğimiz zaman yaklaşık yüzde altmış, yüzde yetmişi işletme giderlerinin e, yem maliyetleri oluşturmakta. Biz bu yem maliyetlerimizi nasıl minimize edebiliriz? Verimimizi nasıl maksimize edebiliriz? Bunları konuşuyor olacağız. Örneğin fresh dönemdeki hayvanın bir beslenme maliyeti ile kuru dönemdeki bir hayvanın beslenme maliyeti birbirlerinden farklılık gösteriyor. Veya şöyle söylemek gerekiyor. Kuru dönemdeki hayvan eğer geç laktasyondaki hayvanın rasyonunu tüketiyorsa aynı maliyetli rasyonu tüketiyor olabilir. Ancak bunun bize doğum ve doğum sonrası karşımıza çıkaracağı metabolik e, problemlerin maliyetlerini sizlerle konuşuyor olacağız. Hepimize birer eğitim sunacak olan bu program umarım sizlere faydalı olacaktır. Programımıza yurt içinden, yurt içinden hocalarımızı davet edeceğiz. Beraber programlar gerçekleştireceğiz. Yurt dışında doktora danışmanım David Casper'ı eğer uygun olursa, müsait olursa uzaktan erişimle Skype ile sizlerle bağlantı kuracağız. Ee, oradaki uygulamaları kendi ağzından dinleyeceğiz. Sınıf arkadaşlarımı, programa davet etmeyi planlıyorum. Bunlar da Türkiye dışında oldukları için bunlarla da e, Skype üzerinden e, bağlantılar kuruyor olacağız. Biraz önce bahsettim. Bir işletmenin giderlerinin en büyük kısmını besleme giderleri oluşturmakta. E tabi bunun yanında sağlık giderleri var. Eğer uygun bir besleme yoksa sağlık tarafında muhakkak aksaklıklar gözükebiliyor, karşımıza çıkabiliyor. Bu sağlık giderlerinden de bahsediyor olacağız. En büyük karşılaştığımız sıkıntılardan bir tanesi ayak problemleri. Çok önem teşkil ediyor. En büyük problemlerden bir tanesi karşılaştığımızda meme sağlığı problemleri. Unutmayalım arkadaşlar, sütü arkamda gördüğünüz sağımhaneye ayaklar taşıyor. Bu ayaklar sağlıklı olmazsa hayvan buradan sağımhaneye gidip sütünü bize vermeyecek veya yattığı yerden kalkıp gelip yemi tüketmeyecek. Yemi tüketme, tüketmek demişken şunu da bahsetmek istiyorum. Yemlik yönetiminden bahsedeceğiz. Bizim kağıt üzerinde formülize ettiğimiz rasyonla hayvanın önüne e, servis ettiğimiz rasyon on numara bir rasyon olabilir. Ancak eğer yemliği e, yönetemiyorsak, hayvan bu rasyonu istediğimiz şekilde alamıyorsa hedeflemiş olduğumuz verimlere ulaşamayabiliriz. Bu konular çok önemli. Bu konular çok ince noktalar olarak görülse bile işletmeye büyük karlılıklar getirebilecek olan noktalar. Ee, şöyle örnek vermek istiyorum. yüz sağmallı bir işletmede rasyon maliyetinde bir T L tasarruf ettiğimizi düşünürsek o işletmede yüz T L tasarruf elde etmiş bulunacağız. yüz T L'lik tasarruf on günde bin lira ve ayda üç bin lira olarak bize geri dönüş sağlayacak. E tabi bunun üzerine bir de süt veriminde artış, sağlık problemlerinde düzelmeler, kullanacağımız ilaç masraflarında azalmalar, bunları da göz önüne alırsak işletmeye karlı bir işletme haline getiriyor olacağız. Şunu da konuşuyor olacağız. Biraz önce yem karma vagonundan hayvanlarımıza rasyon servis edildi. Bu traktörün tüketmiş olduğu mazot miktarı da çok önemli. Yaktığımız mazot da çok önemli. Yem için traktörün e, kullandığı rota, bunu da hesaplayacağız. Ne kadar, kaç metre gidiyor, kaç dakika karıştırıyor, ne kadar mazot harcıyor. Bu mazotu da nasıl bir tasarruflu şekilde kullanabiliriz? Bunları da sizlerle konuşuyor olacağız. İşletmedeki iş gücünden bahsedeceğiz. <clears throat> Bir hayvana bakmak için ne kadar bir iş gücü gerekli? Bunları planlıyor olacağız. Önemli olan etkinlik. Etkin bir işletmede olması gereken unsurlar nelerdir? Bunları hep beraber tartışacağız. Ekonomik etkinlik sizin de bildiğiniz gibi çok önemli bir husus. İşletmenin ölçeğini konuşacağız. İşletmede çalışan sayısını konuşacağız. Ölçek etkinliğinden bahsedeceğiz. Tahsis etkinliğinden bahsedeceğiz. İşletmenin giderlerinden bahsedeceğiz. Giderler hepimizin bildiği gibi e, masraf kalemlerine baktığımız zaman bir değişken masraflarımız var, bir sabit masraflarımız var. Sabit masraflarımız nelerdir? Değişken masraflarımız nelerdir? Bunları nasıl minimize edebiliriz? Bunlar üzerine konsantre olacağız.
E biraz detaylandırayım isterseniz. Sabit masraflar. Siz işletmede, bugün Mustafa Bey'in çiftliğinde metrekare olarak bilmiyorum, ee, on hayvan da baksanız, yüz hayvan da baksanız, örneğin bu işletmeyi kiraladığımızı düşünelim. Her ay başı geldiğinde sabit kira bedelini ödüyor olacağız. İşletmede beş tane yardımcı arkadaşımızın çalıştığını düşünelim. Ay başı geldiği zaman bu beş arkadaşımızın da maaşını ödüyor olacağız. Yani on hayvan da baksak, yüz hayvan da baksak burada bu sabit masraflar hiç değişmeden bir şekilde ödeniyor olacak. E peki değişken masraflar neydi? Değişken masraflara yem masraflarını ilave edebiliriz. Biz rasyonda yapmış olduğumuz o ince ayarlarla hayvan başı düşen rasyon maliyetini nasıl optimize edebilirsek değişken masraflarımızı kontrol edebilir hale geleceğiz. Biraz önce bahsettim. Mazot giderlerinden bahsettim. Hayvana yem yapmak için, T M R yapmak için yem karma makinelerini kullanıyoruz. E bu yem karma makineleri suyla çalışmıyor sizlerin de bildiği üzere. Mazot tüketiyor. Bu bizim için bir değişken masraf. Bunu nasıl minimize edebiliriz? Bunu hesaplıyor olacağız. Umarım adı üzerinde akademi olarak, akademik olarak bizlere bir şeyler öğretirken sizlere de çok değerli katkılarda bulunacaktır. Şimdiye kadar söylediklerimi özetlemek gerekirse bu programda neler yapacağımızdan bahsettim. İleriki programlarda neler anlatacağımızdan bahsettim. Bu programın interaktif bir program olacağından bahsettim. Sizlerin katılımıyla belirleyeceğimiz e, konu başlıkları üzerinde tartışmalar yapacağımızdan bahsettim. Sizlerden gelecek olan konu başlıkları bizler için gerçekten çok büyük önem teşkil ediyor. Bizler Türkiye'nin her yerine dolaşarak işletme işletme programlar yapacağımızı, sınıf ortamında da eğitimler gerçekleştireceğimizi, hocalarımızı programımıza dahil edeceğimizi, yurt dışındaki hocalarımızı Skype üzerinde sizlerle tanıştıracağımızı, oradaki uygulamaları sizlere aktarmasını e, isteyeceğimizi e, bahsettim.
Bundan sonraki programda konu başlıklarını daha da detaylandıracağız. Örneğin biraz önce karbonhidratlarla ilgili çok güzel örnekler verdik. Veya işin ekonomik tarafını incelediğimiz zaman sabit masraflardan bahsettik, değişken masraflardan bahsettik. Bu konuları tek bir konu üzerinde bölüm bölüm ilerleyeceğiz. Karbonhidratları en başından başlayıp bir karbonhidrat nedir? Basit şekerler nelerdir? Şeker kaynakları nelerdir? Karbonhidratlar karbon atomlarına nasıl bağlanır? Bunlardan konuşacağız. <clears throat> Umarım bu program tüm Türkiye'ye çok büyük katkıda bulunacaktır. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.